Ankara'nın adının karıştığı silah kaçakçılığı iddialarına sürekli sürekli yenileri ekleniyor. İskenderun limanında bir gemide 3000'den fazla obüs mermisi ele geçirildiği ileri sürüldü. Silahların Yemen, Mısır ve Suriye'de terör estiren gruplara dağıtılacağı iddia edildi. Mısır'dan da Ankara'ya şok bir suçlama geldi. İzmir'den hareket ederek Mısır limanına yanaşan bir gemide 20 bin tabancaya el konulduğu belirtildi.
Orta Doğu'da karışıklık sürerken Ankara bağlantılı yeni iddialar gündeme bomba gibi düştü. İskenderun üzerinden Yemen'e silah ulaştırılmak istendiği ileri sürüldü. Ukrayna'dan hareket eden Kiribati Adası bandralı bir gemi 11 Temmuz günü İskenderun limanına yanaşmak istedi. Gemi personeli Denizcilik Müsteşarlığı'na yükünün mutfak malzemesi olduğunu beyan etti. Durumdan şüphelenen gümrük memurluğu ekipleri arama yaptı. Rotası Yemen olan gemide 3400 adet obüs topu mermisi bulundu. Yemen'e ulaştırılan silahların Suriye'yi kan gölüne çeviren El Nusra terör örgütüne verilmek istendiği ileri sürüldü. Öte yandan Mısır'dan Ankara'ya şoke eden bir suçlama geldi. CBS Artı 2 televizyonu Mısır limanında silah yüklü bir gemi yakalandığını duyurdu. İddiaya göre gemi İzmir'den hareket etmişti. İçerisinde de gerçek silaha dönüştürülebilen 20 bin adet ses tabancası vardı. İddialar üzerine Türkiye Dışişleri Bakanlığı Mısır'dan somut bilgi istedi. Aslında bunlar Türkiye'nin adının karıştığı ilk silah kaçakçılığı vakaları değil. 2011'den bu yana 4 kez Yemen'de, bir kez de Birleşik Arap Emirlikleri'nde Türkiye menşeili yüklü miktarda silah ve mühimmat yakalandı. Suriye'ye de 2 yıldır Türkiye üzerinden silah gönderildiği iddia ediliyor.